Herkese merhaba değerli dostlar. Kontrolmatik'le ilgili şöyle kısa bir değerlendirmemiz olacak. Yeniden toparlamak gerekirse ayın 28'inde gelen sermaye artırım kararı sonrasında Cuma günü gerçekleşen ilk işlem gününde hisse artı kapatmasına rağmen Bankof üzerinden, yani hisseyi en çok takip edilen, işlemleri takip edilen, yorumlanan aracı kurum üzerinden yapılan satışlar yüzünden yatırımcıların birazcık tedirgin olduğunu gözlemlemiştik. Akabinde gerçekleşen salı günü işlemlerinde hisse senedinde yoğun olarak Bankof'un yine alış tarafına geçtiğini gözlemledik. Bakın Cuma günü yaklaşık 429 bin lot satışla hakim satıcı pozisyondaydı Bankof ama ayın 3'ün ikincisindeki işlemlere baktığımız zaman 267 bin lotla hisseyi tavana süren kurum pozisyonuna geçmişti. Önemli bir direnç seviyesiydi 238 bölgesi ve bu bölgenin üzerinde kalması, gün içerisinde kar satışını bu bölge üzerinde karşılayabilmesi hisse için trend varlığının yukarı yönde devam etme olasılığını arttırmış durumda. Hisse şu an 260 bölgesinde bir ara direncimiz var. Ana hedef yaklaşık 290 TL seviyesinde ana trend kırılımı burası bölgesi olacak. Bu bölgenin üzerinde hisse senedi kolay kolay artık bu bölgenin altına geri gelmesi beklenmez. O yüzden bu bölgeye kadar takibini yapacağız. Aracı kurum dağılımında henüz net takaslar yeni oluşmaya başladı. Biliyorsunuz gecikmeli geliyor. Ama baktığımız zaman bugünkü işlemlere baktığımız zaman şu dakikalarda ayın saat 12'de almıştım ben bu ekran görüntüsünü. Bankof gördüğünüz gibi 309 bin lotla satıcı, Deniz Yatırım yine yüklü miktarda satıcı, Yatırım Finans yüklü miktarda satıcı ama hisse artıda. Yani hisse yukarı götürülürken hisseye pek fazla yatırımcı girmesi istenmiyor anlaşılan. Çünkü baktığınız zaman önemli olarak takip edilen kurumlar satıştayken hisse yukarı doğru gidiyor. Bunu bazı kesimler mal yedirme olarak yorumlayabilir. Bunun riskini de bilemeyeceğimiz için kısa vadede önemli destek noktalarını takip edelim ki olası çok güçlü bölgelerin aşağı yönde geçilmesi hissenin daha fazla değer kaybetmesine, daha fazla satıcının piyasaya girmesine sebep olacağından daha hızlı düşüşler olabilir. Bu yüzden en önemli takip edilmesi gereken yer 238 bölgesi. Hisse bugün 260 TL üzerinde bir kapanış gerçekleştirebilirse üst banda doğru hareketini sürdürecektir kısa vadede. Yaklaşık bu da 275 bölgesine işaret etmekte ilk etapta. Yani bu bölgelerden aşağı doğru her gelişte size önemli olarak gösterdiğim direnç bölgeleri geçildikten sonra destek konumuna geçer. Bu destek kırılırsa bir alt desteğe doğru hisse sarkmak isteyecektir. Yani 238 bölgesi hisse için çok önemli. Çünkü aynı zamanda düşeni yukarı yönde kırdığı bölge. Yani bu bölgenin üzerinde kalması önemli. Bu bölgenin altına gelirse hissenin tekrar 220 bölgesine ve 200 TL bölgesine çekilmesine sebebiyet verebilir. Sermaye arttırımının olumlu olması bizim için çok değerli ve şu anki mevcut gerçekleşen sermaye artırım kararı da oldukça olumlu bir durum bence. Önümüzdeki günlerde yine takibini yapmaya çalışacağız. Şöyle haftanın geneline, ya düzeltiyorum, Perşembe gününden beri gerçekleşen işlemlerin geneline baktığımızda da aracı kurum dağılımında gördüğünüz gibi İş Yatırım ve Yapı Kredi en çok işlem yapan alan kurum tarafında ve hisse senedini en çok satan da Bankof 500 bin lotla en fazla satan oyuncu pozisyonunda. Yani hisse senedinde kısa vadede riskler var ama önemli destek noktalarını takip ettiğimiz sürece bu trend varlığının devamlılığı açısından oldukça iyi kazançlar elde etmek mümkün olacak. Lütfen şu 238'e dikkat edelim. Burası çok önemli bir nokta. Tekrar görüşmek üzere. Gene olası durumlar için paylaşım yapmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.